Yukarıdaki tahta üçgen parçaları şekildeki gibi koyarak dengede tutmuştur. Bize açıortay durumları vermiş. Ayrıca şurada H C J B C A'ya eşittir demiş. Bakın H C C şu iki açının toplamı. B C A ise şurası. Yani burası şu ikisinin toplamına eşitmiş. Bir de H C I'yi otuz beş vermiş. Bakın H C I da şu kısım, buraya da otuz beş vermiş. Bakın burası otuz beş ise şu ikisinin toplamı x olacağından burası kaç olacak? X eksi otuz beş olacak. Tamam. Şimdi sorumuzun üstteki açıortay durumlarına geleceğiz. Bakın birinci durumda A C'nin B E C'nin B C E'nin açıortay olduğunu söylüyor. O zaman o şurası oluyor. Maviyle gösterdiğim iki açı oluyor. Bunlar açıortaysa o zaman burası da ne oluyor? X. Geçiyorum. İkinci durumda C G ile F C I diyor. Yani şuradaki otuz beşin hemen yanındaki şu iki açı. Hatta onu yeşille göstereyim. Şuradaki iki açıdan bahsediyor. Bunlar da açıortay oluyormuş. O zaman burası otuz beş ise burası da otuz beş oluyor. Son durumda bunu da kırmızıyla göstereyim. Şu en alttaki x eksi otuz beş ile altındaki açıdan bahsediyor. Yine buralarda açıortaymış. O zaman burası ne olacak? X eksi otuz beş. Bize nereyi soruyor? Çok alakasız şu köşedeki açıyı soruyor. Nasıl yapacağız? Önce x'i bulacağız. Sonra doksandan x eksi otuz beşi bulup doksandan çıkaracağız. Tamam bakalım. E, ilk olarak x'i bulmak için ne yapacağım? Buradaki yüz seksen derece özelliğini kullanacağım. Çünkü bütün tamamının toplamı yüz seksen olacak. X artı x artı otuz beş artı otuz beş artı x eksi otuz beş bir daha x eksi x eksi otuz beş olacak. Hepsini topladık değil mi? Bu yüz seksene eşitmiş. Tamam. Bunu yaparken x'leri bir araya getiririz. X, iki x, üç x, dört tane x. Yazalım dört. Kırmızı alamadım. dört tane x. otuz beşlere baktığımızda bakın. Artı otuz beş artı otuz beş yetmiş. Eksi otuz beş eksi otuz beş eksi yetmiş birbirini götürürler. Hiçbir şey kalmaz. Eşittir yüz seksenmiş. Bunu da dörde bölersek yarısı doksan yarısı kırk beş olacak. Tamam, x'i kırk beş bulduk. Eğer x kırk beş ise bakın şuradaki üçgenimi alacağım. Böyle karalama üçgen çizmek biraz zor ya. Sadece şu üçgeni alıyorum. Bak alttaki köşedeki üçgeni alacağım. Tamam mı? Şurada bana buradaki açının değerini soruyor. Ben burayı biliyorum. Burası ne? X eksi otuz beş. Yani x eksi otuz beş ise x'i kırk beş bulmuştuk. kırk beşten otuz beş çıkar. on dereceymiş. E, üçgenin iç açıları toplamından doksan. Şurayı ne bulduk? on. doksan on daha yüz. Geriye kaç derece kalır? Soru işaretimize seksen derece kalır. Sorumuzun cevabı C şıkkı. Yelpaze resmini defterine yandaki gibi çizmiştir. Durumlardan bahsediyor. Verilenlerden kaç tanesi doğrudur? Hemen ilk duruma bakalım. O H şurası Kırmızıyla devam edelim. G O L'nin açıortayıdır. Bakın G O L de şurası. Yani şu açı şuraya eşit mi? Değil. O zaman bu ifade yanlış. Şu üzerindeki çizgileri sileyim. Kırmızı çünkü çok iyi görünmüyor. Maviyle devam edelim. O E. O E neresi? Bakın şurası. C O G'nin C burada, O burada, G burada. Bunun ortasındadır diyor. Açıortaydı. Bakın buraya iki, buraya iki. Demek ki açıortay mı? Evet. Doğru. Hatta şuradan bakarsanız kırka kırk yapıyor. üç. O D. Bunu yeşille göstereyim. O D nerede bakıyorum? Burada. O D. A O G'nin A O G'nin yani şuradan şuraya kadarın ortasındadır diyor. Bakalım. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Doğru mu? Evet. Bu da doğru. dörde gelelim. Şu karalaları sileceğim. Kafamız karışmasın. Tabii sizin böyle bir şansınız olmayabilirdi de, derste çözerken. Bakalım. Ne diyor? O F. O F neresi? Şurası. B O L'nin B O L'nin açıortayı diyor. Bakalım doğru mu? bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Evet. Bu da tam ortaya denk geliyor. Bu da doğru diyoruz. iki, üç ve dört doğru. Yani üç tane soru doğru. Cevap C şıkkı. Şekilde beş tane yelkenli ve rotaları verilmiştir. Açıortay durumlarından bahsetmiş. Onu birazdan kullanacağım. Şurada F A E açısı yirmi iki derece demiş. Bakın F A açısı şuradaki küçük açımızdır. Burası yirmi iki dereceymiş. Burada da bir eşitlik vermiş. Burada tekrar geri dönüp açıortaya bakacağım. A C B A D'nin açıortaymış. Bakın şuradaki A C açıortaymış. O zaman ne olacak? Şu açı ve şu açı eşit olacak. Biz bunlara x diyelim. A E de D A F'nin açıortaymış. O zaman şuradaki açı yirmi iki ise yanındaki de açıortaydan yirmi iki olacakmış. Yani şu adaya geldiğimiz yerdeki açılarımız x, x, yirmi iki, yirmi ikiymiş. Tamam. Ve şurada da en son şu özelliğimiz kalmıştı. B D A, B D A yani şuradaki açı B A C'nin, B A C yani şuradaki yukarıdaki x'in iki katından iki fazlaymış. O zaman x'in iki katından iki fazlası nedir? iki x artı ikidir. Peki bize nereyi soruyor? F noktasındaki yelkenin başlangıç çizgisiyle rotası arasındaki yani şuradaki aradaki küçük açıyı bize soruyor. Dar açı dediği için burayı alıyoruz. Tamam. Bunu yaparken ilk olarak şuradaki üçgenden başlayacağız. Şöyle geri alayım. Bu üçgeni size şuradan tekrar çizeyim. Bakın burayı vermiş bana iki x artı iki. Burayı biliyorum. iki tane x var. Yani iki x. Burası da elli sekiz. İlk olarak buradan üçgenin iç açıları toplamından x'i bulacağız. iki x artı iki artı iki x artı elli sekiz eşittir yüz seksen yapacağız. İşlemi yaparsak iki x iki x dört x yapacak. iki artı elli sekiz altmış yapacak eşittir yüz seksen.
altmışı karşıya at eksi olarak dört x eşittir yüz yirmi yapacak. Bunu da dörde bölersek x'i otuz bulacağız. Tamam. X'i bulduk. İşimizin büyük kısmını tamamladık. Şimdi ise buradaki en büyük üçgeni kullanarak, bak onu da tekrar çiziyorum. Bu sefer en büyük üçgeni kullanarak işlem yapacağız. Artık x'leri bildiğim için işim kolaylaşacak. Bak burası elli sekiz. Bana alt taraftaki şu mavi açıyı soruyordu. Bakın onu direkt aldım buraya. Şurası ise ne vardı burada? Bakın burası x'ti. X'i kaç bulduk? otuz. Burası da otuz, altmış. yirmi iki, yirmi iki, kırk dört. Şuradaki açının tamamı kaç olacak? altmış artı kırk dört, yüz dört olacak. Yine üçgendeki iç açılardan buradaki eksik olanı rahatlıkla bulabileceğiz. Ne yapacağız? yüz ile yüz dört ile elli sekiz toplayacağız. yüz seksenden çıkaracağız. Toplayalım. yüz dört artı elli sekiz, sekiz dört daha on iki elde bir, altı, yüz altmış iki yapacak. yüz seksenden de yüz altmış ikiyi çıkarırsak cevabı on sekiz bulacağız. Sorumuzun cevabı A şıkkı. Aşağıdaki şekilde bir defter düz bir zemine yerleştirildiğinde yaprakların zeminle yaptıkları açıların ölçüleri yirmi yedi ve kırk sekiz olmaktadır. Diğer yapraklar arasında kalan üç açı eşittir diyor. Buna göre eşit açılardan biri nedir diyor. O zaman burası kırk sekiz, aşağısı da kırk sekiz mi? Tamam. Şurada gördüğünüz bütün açıların toplamı kaç olacak? yüz seksen. O zaman elimdeki yirmi yediyi ve kırk sekizi toplayacağım. Toplarsam sekiz, yedi daha beş elde var. bir, yedi, yetmiş beş. Diğer kalan üç açıya x dersem üç x eşittir. üç x eşittir değil. üç x artı yetmiş beş yüz seksen olacak. yetmiş beşi karşıya atacağız. Eksi olarak geçecek, çıkaracağız. yüz beş yapacak. Bunu da üçe böldüğümüzde cevabımız otuz beş olacak. C şıkkı doğru cevap. Aşağıdaki şekilde bir asma köprünün taşıma halatları gösterilmiştir. A C B eşittir E C D ve yirmi altıdır diyor. Vermiş şuradaki yirmi altı dereceleri. Taşıma halatlarının bağlı olduğu direkler köprüye diktir diyor. Yani şuradaki direkler dikmiş. Tamam. Halatlar arasındaki açılar eşit ve A olduğuna göre A kaçtır? Burada sadece bir üçgeni kullanacağız. Diğerine hiç gerekli yok. Bakın şuradaki dört tane açının toplamı kaç? dört A. Üçgeni tekrar çizeyim şöyle hızlıca. Burası doksan, burası dört A. Burayı da bize yirmi altı vermiş. Aradaki çizgilere hiç gerekli yok. Burada üçgenin iç açıları toplamını kullanacağız. doksan artı yirmi altı artı dört A kaç olacak? yüz seksen. doksan ile yirmi altıyı topla yüz on altı yapacak. dört A eşittir yüz seksen. yüz on altıyı karşıya eksi olarak atacağız. dört A eşittir yüz seksen eksi yüz on altı olacak. Buradan da çıkarma işlemi yaparsak yüz çıkar seksen, seksenden on altı çıkar altmış dört. altmış dördü de dörde bölerseniz cevap on altı olacak. Sorumuzun cevabı B şıkkı.
Girişinde bir prensipten bahsetmiş, Ackermann prensibinden bahsetmiş. Bu durumda A ile B'nin farklı olduğundan bahsediyor. Yukarıdaki taslakta verilen aracın ön tekerleklerinin dönme açıları A ve B'dir. B E A açısı A E C olduğuna göre, yani şunlar açıortaydır diyor. Bunlar eş olduğuna göre hangisi daima doğrudur? Bunu yapabilmek için şıklara baktığınızda A ile B arasındaki ilişkiyi bulmamız gerekiyor. Bunun için de hepsini X türünden bulacağız. İlk bakacağımız yer şuradaki Z kuralına bakacağız. Hatırlarsanız şöyle bir durum vardı. Bakın burayı B kabul edin. Burası B'nin olduğu yer. Burada E'nin olduğu yer olursa bakın şu açı ne oluyordu Z kuralına? Birbirine eş oluyordu. O zaman B şuradaki iki tane X'in toplamına eşit olacak. Aynı şekilde bakın şurada ters açıdan burası A ise içerideki açı da A olacak mı? Yine şurada da bakın şöyle kırmızıyla çizdiğimde bir Z kuralı göreceğiz. A açısı neye eşit olacak? Buradaki X'e eşit olacak şu aşağıdaki Z kuralı. Son durumda bulduklarıma baktığımda A sayısı X, B sayısı iki X oluyormuş. Şimdi bu değerlere göre şıklara bakacağız. Yani B A'nın iki katı olacakmış. Bakıyorum A ile B'nin toplamı kırk beş. Tam olarak hiçbir değer vermediğim için bilemeyeceğim. B iki A'dır. Yani B A'nın iki katı diyor. Evet, cevabımız B şıkkıymış. Diğerlerinde de açı vermiş. Bizim açılarla ilgili bilgimiz olmadığı için bunlar hakkında net bir şey söyleyemiyoruz. B şıkkı doğru.